Bir başka e, özellikle bugün başımıza gelen sorunları tahlil etmemiz gereken şey de kardeşlerim, ümmeti Muhammed'in şura mantığından uzaklaşmış olmasıdır. Şura, ümmeti Muhammed'in kafası olanların bütününün ortak kanaatini demektir. Halbuki biz bir liderin peşinden, kimseyi takmayan bir adamın peşinden, bir hoca efendinin, bir alimin, bir muhaddisin, bir şeyh efendinin peşinden gidiyoruz. Bu ne oluşturuyor? Uç noktalarda kalmış, dengeyi sağlayamayan gençler oluşturuyor mesela. Gençliğinin en hareketli, en bereketli günlerini şurada burada sürünerek geçiriyor. İş işten geçtikten sonra ya biz biraz aşırı gittik herhalde demekle kurtulduğunu zannediyor. Zayi ettiği ümmet enerjisi, helakine sebep olduğu insanlar, mallar, servet, bunların hesabı Allah'a kalıyor şüphesiz. Her şeye rağmen biz ümmeti Muhammediz, insan toplumuyuz. İçimizde hastalıklı tipler de bulunabilir. Dinimiz o değildir. Bizim dinimiz Allah'a aittir. Örneğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ashab-ı kiram onun çalışma şeklidir, örneğidir. Biz ümmet olarak yalın kalmış, çıplak kalmış durumda değiliz. Elhamdülillah on milyon tane kötü örnek önümüze koysalar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alnındaki nurdan biz cennetin yolunu buluruz. İnsanlığa, insanlık çekirdeği olarak ders vermeye biiznillah hazırız. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.